Değerli arkadaşlar, herkeslere hepinize merhabalar. Özal Durdu yeni bir videomuzda karşınızdayız. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz bilgisayar kasası, markası şurada hemen yazıyor, göstereyim. Eksper marka. Bu sabah bunu Tekirdağ'dan bir arkadaşımdan aldım. Kasayı aldık. Bir adet bas aldık. Basın içinde de ayrıyetten bir beş yüz wattlık amfi var. Onların hepsini göstereceğiz. Bir tane de monitör aldık. Kasayı sabah denedik. Kasa çalışıyor sağlam. Ama tabi biraz bakıma ihtiyacı var bu kasanın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her tarafını örümcekler, pislikler kaplamış. Şurada da var. Yani bu kasanın bir elden geçmesi lazım. Ve bu kasanın ayrıyetten arkadaşlar bir termal macunu var elimde. Termal macunu da yenilemek istiyorum işin doğrusu. Bir adet C D driver koymuşlar. Şurada da hard disk var ama hard disk kaçlık bunu bilmiyorum. Hard diskine de bir bakmak lazım, bunun hard diski kaçlık diye. Sabah kasayı denedim. Kasa biraz e, kasma falan yapıyor. O da e, temizliği yapılması dediğimiz gibi gerekli. Temizlik yapıldıktan sonra asıl e, belki biraz daha düzelir. Bir de ayrıca arkadaşlar işlemcisi hemen kasamızın burada. E, bunun termal macunu dediğimiz gibi yenileyeceğiz. Ondan sonra bir bakacağız bakalım. Yalnız e, ilk defa bir kasada arkadaşlar burada şeyin olmadığını gördüm. Yani normalde bu işlemciyi soğutması için e, fan filan koyarlar ama ben burada böyle bir şey görmedim. Burada bir fan yok. Acaba diyorum daha önceden bu kasanın içi açıldı mı? Herhangi bir müdahale yapıldı mı yoksa bu eksper kasaların kendi orijinal hali mi? Burada da ayrıyetten normalde fan yeri de var ama normalde bildiğim kadarıyla şurada bir adet fan olması lazım. Veyahut da şunun üzerinde olması lazım ama ben böyle bir şey görmedim şu anda. Evet arkadaşlar. Ha arkadaşlar, bilgisayarımızın arka tarafında bir adet V G A ve bir adet de H D M I çıkışlar mevcuttur. İşte power supply'si, güç kaynağı, işte dediğimiz gibi C D'si vesairesi şu bu. Evet arkadaşlar, bu kasanın temizliğini falan yapacağım. Kasanın temizliği yapıldıktan sonra sizler için bir video daha çekeceğim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı söktük. Kasamızın şu içini falan ben şuraya çıkardım. Burada bir adet termal işlemci var. Termal macunu daha önceden iş galiba değiştirmenin için aşağıya acayip bir şekilde kurumuş. Şurada power güç supply'si, şurada da kasanın kendi içi. Temizliğe başladım. Yavaş yavaş temizliği yapacağım kasanın.
Ama önceliğim şurayı arkadaşlar bir temizleyebilmek. Şu termal macunu yenileyeceğim. Fakat şurayı bir türlü sökemedik. İşlemciye zarar vermekten korktuğum için çok fazla da uğraşamıyor. Şurayı azıcık bıçakla kazıdım. Bir bakalım bunu nasıl çözeceğiz. Evet arkadaşlar, videonun devamını çekiyorum. Ee, işlem bitti, temizliğini, termal macunu falan hepsini ben yeniledim. Kasayı topladık. Şu anda kasamız çalışır vaziyette. Üzerine monitör falan taktık. Bir adet klavye, bir adet de faresi bağladım. Arka internet port girişini bağladık. Şu anda bu hepsini zaten sökmüştüm. Bunların hep bütün temizliği bitti, taktık. Fakat bilgisayar bir format, bir de temizlik istiyor arkadaşlar. Onlar da ileride belki yaptırırım diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar.